Sen de niye diye kayıtlı anlat bakalım bize.
Ceren Yeni.
Aa, dert o değil. Hafiften doğru söyle bari.
Kim o?
He?
Sen?
Söyle söyle de.
Ice işte ya.
Ya bir versene ya.
Ceren diye kayıtlı işte, ne diye kayıtlı olacak? Ne diye kayıtlı olmasını isterdin?
Arkadaşlar Ceren diye kayıtlı. Yalan söyle. Ceren yeni de değil.
Ne diye kayıtlı?
Ceren uzadım.
Ayşin orada mı kanka? Yok. Öyle Ayşin oralarda mı?
Buralarda.
Versene ya.
Senin yüzünü bir daha göstermeyeceğim buraya. Uzak dur buradan.
Tamam, ben de uzak duruyorum. Ben şöyle durayım ben.
Aramadım elindeki telefonu.
400 bin olmuşsun.
Burak dün ekmek aldın, ekmek yiyemedik.
400 bin olmuş muyum? Nasıl olmuşum?
İyi ki de yiyememişiz.
TikTok'tan, her şey Instagram'dan.
Bak bakayım. Daha sabah 398'dim ya. 2 dakikada ne kadar artabilirim?
Sabah dediğin kanka sabah geçeli kaç saat oldu?
Juan Eleman. Teşekkür ederim Asa için. Teşekkür ettim. Takip ettim seni.
Sen hani TikTok'tan şey.
Vazgeçtik ya ondan. YouTube'a sarktı.
Pardon. 399.
<laughs> Arkadaşlar beni her kişinin Instagram'ını takip etsin. Buradaki 5000 kişi beni takip etse ben 400 bin olurum.
Bir tane abi
Ali lütfen beni takip edin. Yaren alaca.
Aykut diye. Onun dış sesi olarak adam arkasında
Hadi beni 400 bin yapın. Ben sizi takip edeyim. O zaman şu an yayındaki herkes beni takip etsin.
Tehdite falan çıktı.
Yayından sonra ben de hepsini takip edeceğim.
Oradan onunla konuştuk. Benim gelmelerini istiyorum dedim.
Hadi.
Namık abimin bir sözü vardı biliyor musun?
Her türlü yapabilir kardeşim falan.
Yo takip ediyorum ki ben onlara mesaj da atıyorum. Söz yemin ederim. Vallahi yapacağım. Bu hesabım değil, Instagram hesabım. Yaren alaca A alt R. O 400 bin olacak. Şimdi 399'daymış. Zaten buradaki 5000 kişi niye takip etse tamamdır. Takip edenleri geri edeceğim. Yayından sonra. Hesabınızı da gizledim için hem gönderiniz de beğenin.
Kaşınıyor. Diyor ki bir 12 daha gireyim ben oraya.